Kanalıma hoş geldin. 7 Meşalecilerden devam ediyoruz. Hem 7 Meşalecileri öğreneceğiz hem de aynı zamanda bu video saf şiirin, öz şiirin bir devamıdır. Çünkü 7 Meşale içindeki sanatçılar genelde saf şiire uygun eserler vermişlerdir. Aklında bulunsun dostum. Videoya başlamadan önce abone değilsen abone olmayı unutma. Videonun sonunda da eğer videoyu beğenirsen lütfen beğenmeyi unutma. Bunlar etkileşim için benim için çok önemli şeyler. Peki hadi başlıyorum. Çok fazla kafanı ütülemeyeyim. Başladım. Geldim hocam 7 Meşaleciler. Tamam hocam 7 Meşaleciler. Demek ki bunlar kaç kişiler? 7 kişiler. O 5 hececilerdeki esprinin aynısını yapmayacağım sana bu sefer. Tamam hocam ben 7 meşalecilerle ilgili ne bileyim? Bu adamlar cevizi çok seviyorlar dostum. Nasıl ya hocam? 7 meşalecileri ceviz saymak diye kodlayabiliriz. Ceviz saymak, tamam mı? Bak ceviz saymak. Kimdir hocam 7 meşaleciler? Cevdet Kudret Solok, Vasfi Mahir Kocatürk, Ziya Osman Saba. Bak Ziya Osman Saba çok önemlidir. Sabri Esat Siyavuşgil isim babasıdır. 7 Meşale ismini bulan kişidir. Yaşar Nabi Nayır Varlık dergisini çıkaran kişidir. Varlık dergisinde bize Cengiz Aytmatov'la Cengiz Dağcı'yı tanıtmıştır. Allah razı olsun ya, inanılmaz. Muammer Lütfi Bahşi, bu adam çok önemli değil. Bu adamın şiirleri genelde Yedi Meşale isimli kitapta toplanıyor. Kendine ait basılan bir şey yok. Kenan Hulusi Koray, bu adam da hikaye roman yazıyor. Ama sırf Yedi Meşaleciler dağılmasın diye ben bu adamı da sana anlatacağım. Tamam, saf şiire dahil olmuşlardır. Sembolizm akımından etkilenmişlerdir. Yedi Meşale adlı bir kitapları vardır. Bu kitabın ön sözünü kim yazıyor dostum? Yaşar Nabi Nayır yazıyor. Harikasın. Meşale isimli bir dergileri vardır. Yedi Veren Gülü, Yedi Kollu Şamdan, Yedi Dağın Çiçeği gibi isimler tartışılmıştır. Allah'tan kabul etmemişler. Allah'tan Sabri Esat Siyavuşgil ya bir saçmalamayın demiş ve Yedi Meşaleciler ismini koymuş. Sanat için sanat. He hocam zaten saf şiirde, sembolizmde sanat için sanat var. Biz artık bunları ezberledik değil mi yani? Harikasın. Bak bu çok önemli. Beş hececilere karşı çıkmışlardır. Beş hececilerin yaptığı memleket edebiyatını Ayşe Fatma edebiyatı olarak görüp küçümsemişlerdir. Beş hececilere bayağı kafayı takmışlar dostum. Empresyonizm, Parnasizm gibi akımlardan da etkilenmişler. Tabi ağır basan nedir dostum? Sembolizmdir. Hadi o zaman başlayalım hocam. Geldim Ziya Osman Saba. Hocam Ziya Osman Saba deyince bak ben diğer videoda bu adamı bir yerde andım. Nerede andım? Cahit Sıtkı Tarancı edebiyatla ilgili fikirlerini, görüşlerini arkadaşı Ziya Osman Saba'ya mektuplarla yazıyordu değil mi? Bu eserin ismi de neydi? Ziya'ya Mektuplar. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya'ya Mektuplar adlı kitabındaki Ziya bu mu? Aha da bu hocam. Ölüm onun için önemlidir. Bak Sebil ve Güvercinler. Adın soyadın gibi bileceksin. Nefes almak adın soyadın gibi bileceksin. Geçen zaman adın soyadın gibi bileceksin. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi Adın soyadın gibi bileceksin. Bak Sebil ve Güvercinler çıkabilir. Ben soru yazsam Ziya Osman Sabah'ı sorsam ya Sebil ve Güvercinlerle sorarım ya da Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi'yle sorarım. Emek abin seni uyardı, geçiyorum. Geldim hocam Yaşar Nabi Nayır. Varlık dergisini kurdu. Aha şu bilgiyi bilirsen soruyu çözersin dostum. Varlık dergisinde bize Cengiz Dağcı'yla Cengiz Aytmatov'u tanıttı. Biz Varlık dergisiyle bu sanatçıların farkına vardık. Cengiz Aytmatov'la ilgili sana güzel bir bilgi vereyim. Babası Ruslar tarafından öldürülmüştür. Eski bir çimento fabrikasında babasının kemiklerini bulduğu zaman hüngür hüngür ağlamıştır ve derler ki o günden sonra Cengiz Aytmatov bir daha hiç gülümsemedi. Cengiz Aytmatov'a gülmeyen sanatçı derler. Hiç gülümsememiştir dostum. Gözümüzde görmedik, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyoruz fakat çok yaygın bir söylentidir bu. Neyse hocam dedikodu kısmını geçelim. Yaşar Nabi Nayır ne yapmış? Varlık dergisini kurmuş. Hocam şiirleri önemli. Onar Mısra, Kahramanlar. Bileceksin. Hikayesi var, Sevi Çıkmazı, romanı var, Adem ile Havva. Sen Varlık dergisini bil, Onar Mısra'yı bil. Gerisini daha yapacak bir şey yok. Tamam, sınavda ne çıkarsa artık. <laughs> Geçtim. Geldim hocam Cevdet Kudret Solok. Behçet Necatigil onun için hakkı yenmiş şair denmiştir. Bir paragraf sorusunda falan bu ifadeyi görürsen aklına Cevdet Kudret Solok gelsin. Hocam Birinci Perde diye bir şiiri var. Bak harika. Birinci Perdeyi bileceksin. Karagöz orta oyunu araştırmaları incelemeleridir. Ha bu arada orta oyunu ayrı yazılır. Ben bunu yazım yanlışlarında bekliyorum. Orta oyunu, ulu orta değil mi? Bak bunlar ayrı yazılır. İstisnası nedir hocam? Orta öğretim, orta öğretim derse bitişik yazacaksın. Orta oyunu ulu orta falan derse ayrı yazacaksın. Yani güzel bir yazım yanlışı sorusu olabilir. Sınıf arkadaşları, havada bulut yok. Bunlara da dikkat et. Birinci perde. Bak Cevdet Kudret Solok birinci perde. Tamam mı? Bak unutma. Aklında kalsın. Geçiyorum. Vasfi Mahir Koca Türk. Bak bu adamın Divan isimli bir dergisi var. Bir de edebiyat tarihiyle ilgili önemli çalışmalar yapmış. Şiirleri, Tunç Sesleri, Geçmiş Geceler, denemelerde en çok bu ikisi çıkar. O yüzden bu ikisini kırmızı yazdım. Bizim Türküler, Ergenekon, bunları da bil. Ama özellikle Tunç Sesleri ile Geçmiş Geceler kesin bileceksin. Denemelerde hep çıkıyor. Hocam edebiyat tarihiyle ilgili çalışmalar yapmış. İşte Türk Edebiyatı tarihi önemlidir. Türk Edebiyatı Antolojisi, Saz Şiiri Antolojisi, bunları lütfen bil dostum. Geçiyorum. Geldim hocam Sabri Esat Siyavuşgil. Topluluğun isim babasıdır. Tamam hocam öğrendik artık. Bu adam psikoloji profesörüdür. Psikoloji uzmanlık alanıdır. Karagöz ile ilgili çalışmalar yapmıştır. O zaman buna da Karagöz Sabri diyebiliriz. Hocam şiirlerini kesin bileceğiz. Odalar ve Sofalar. 3 yıldız, hatta 5 yıldız.
Ben var ya Sabri Esat Siyavuşgil'i sorsam odalar ve sofalarla sormak zorundayım yani. Ne diyeyim başka? İstanbul'da Karagöz, İstanbul'da Karagöz ve Karagöz'de İstanbul. Bu da önemli bir eseri. Geçiyorum dostum. Geldim hocam Kenan Hulusi Koray. Bak bu adam şiirle ilgilenmiyor. Bu adam daha çok hikaye ve romanla ilgileniyor. Yazdığı hikaye romanlar da genelde böyle korkunçlu, ürkünçlü, böyle insanı titreten korku hikayeleri yazıyor dostum. Bir de küçük hikayeler yazıyor. Değil mi? Bak küçük hikayelerde önemli bir isimdir. Eğer bak küçürek öykü derse aklına Ferit Edgü gelecek ama bunu da söyleyeyim yani. Artık yavaş yavaş böyle ince bilgiler de verelim. Eğer küçürek hikaye derse bak Ferit Edgü, onu karıştırma. Tamam hocam hikayesi varmış. Bir Yudum Su, Bahar Hikayeleri, Bir Otelde 7 Kişi, Son Öpüş romanı var. Osmanovlar, Osmanovlar çok önemlidir. Niye kırmızı yazmadım? Dalgınlığıma denk gelmiş. Osmanovlar önemlidir. Bak Bir Yudum Su, Bahar Hikayeleri, Bir Otelde 7 Kişi. Hocam aklımıza nasıl kodlayalım? Biz bir otelde 7 kişi toplandık. Bahar Hikayeleri dinlerken çok susadık. Bir yudum su istedik. Ne bileyim ya, uydur işte bir şey. Yaratıcılığını kullan, uydur. Tamam dostum. Geçiyorum. Hatta çok da geçmiyorum. Bak burada bir Muammer Lütfi Bahşi var. Bu adam topluluktan ilk ayrılan kişidir. Şiir ile ilgilenmemiştir. Basılan bir eseri yoktur. Yani yazdığı ufak tefek şeyler de hani yukarıda ben sana anlattım ya, Yedi Meşale isimli bir kitap vardı. O kitabın içinde bazı ufak tefek yazıları, şiirleri var. Yani bu adam çok önemli bir adam değil. Bu adam çok soru değeri taşıyan bir adam değil. Aklında bulunsun. Hadi gel senle biraz yakından konuşalım. Emek hocam 7 meşalecileri de bitirdik. Bence harikayız. Çok güzel, çok verimli gidiyoruz dostum. Yavaş yavaş harika gidiyoruz. Hiç sıkıntımız yok. Eğer dersten memnun kaldıysan, ya ben bir şeyler öğrendim diyorsan lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutma. Eğer paylaşmak istediğin fikirlerin varsa lütfen yorum yap. Kendine çok dikkat et dostum. Görüşürüz. Bay bay.